Merhaba, iyi günler. Bugünkü çalışmamız 1 inç paslanmaz boru kaynağı. Malzememiz 316. Bu şekilde hazırlanmış malzemeye makineyle çevirerek kök paso atacağız. Kök pasoya başladık. Tabii ki küçük çaplı borular büyük çaplı borulara göre kaynak yapılması, kök atılması daha zor. Çünkü hatayı telafi edemeyiz. Büyük çaplı borularda her türlü hatayı telafi etmemiz olabiliyor. Kök paso bitmek üzere. Kök paso bittikten sonra bakacağız. Değerlendirmemizi yapacağız. Kök paso bitti. Bakalım arkadaşlar. Kök paso gayet güzel gözüküyor. Dikişlerin uyumu, kenardaki çizgiler, kaynak uygun. Güzel bir kaynak oldu. Çevirelim. Komple bir tur bakalım. Kök paso bu arkadaşlar. Kök pasoyu attıktan sonra sırada son paso, yani kapak dediğimiz olay var. Kapağı da atacağız. Evet, son paso kapağı bu şekilde fincan yürüterek başlayalım. Tabii ki bu arada kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Kaynak videosu çekmek gerçekten zor. Çünkü insanın gözünü kaynak alıyor. O yüzden bazen zorlanıyoruz. Meslektaşlarım bunu çok iyi bilir. Meslek zor ama yapıyoruz elimizden geldiğince. Son pasoyu attık. Evet, kaynağın görseli güzel. Bak, son paso gayet güzel. Bu kaynak film çekilecek arkadaşlar. Evet, bir tur çevirelim makine yardımıyla. Gayet başarılı. Güzel bir kaynak oldu. 316 paslanmaz boru 1 inç. Daha sonra bir deneme daha yapacağız arkadaşlar. Evet, bir parça daha kaynatacağız. Bunun kaynağına başladık. Evet, bitirdik. Bu da gerçekten harika oldu. Bunu da görmenizi istedim. Evet, çevirelim. Evet, bu da 1 inç. Borunun ağzına manşon kaynattık. Gerçekten çevirelim. Makine kaynağı gibi olmuş. Süper. Son paso. Bu da 316. 1 inç boru kaynakları bu şekilde oluyor. Videolarımın devamı için kanalıma destek olursanız sevinirim. Cümleten hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenle kalın.